Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Asım. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim 7 kitabımı size göstereceğim. İnşallah sesim çok gelmiyordur şu an. Şu an biraz mikrofona uzak durmaya çalışıyorum. İnşallah şu an sesim iyi geliyordur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi en sevdiğim 7 kitabımı göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Bu arada videoma like atıp abone olursanız, bir de yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şu an sesim iyi geliyor mu? Arada sırada bakacağım böyle. Böyle. Yok, böyle çok oldu. Böyle iyi galiba. Evet. Hadi başlayalım şimdi. Şimdi ilk kitabımız Öfkeli Kedi Kendi Çöplüğünde. Hemen buna da bakalım. Evet arkadaşlar, buna da şu anda bakıyoruz. Öfkeli Kedi Kendi Çöplüğünde arkadaşlar. Evet, bu da çok iyi bir kitap. Boş zamanlarınızda bu kitabı okuyabilirsiniz. Evet, diğer kitabımıza şimdi geçelim hemen. Diğer kitabımız Süper Şakalar Okulda. Buna da bakalım. Süper Şakalar Okulda. Evet, buna da bakıyoruz. Arkadaşlar evet, bunda herhalde toplam iki tane kitabı var. Bunları da arabilirsiniz. Yani iyi bir kitap. Bunu da Yakamoz Çocuk kişileri yazmış. Evet, şimdi diğer kitabımıza geçiyoruz. Diğer kitabımız arkadaşlar bu herkesin bildiği bir kitap. Kral Şakir. Bakın, Kral Şakir yazıyorsunuz. Bu kırtasiyelerde vardır. Ama evden alın. Malum korona zamanları olduğu için evde alabilirsiniz. Ama maskenizi takıp gidip kırtasiyelerden arabilirsiniz. Bakın burada böyle serileri var. Ben de bu dostum bu çok havalı var. Başka serileri de var böyle. Evet, şimdi diğer kitabımıza geçelim. Diğer kitabımız Patlak Zeka Cemcan. Patlak Zeka Cemcan yapalım. Bakıyoruz. Evet, bunda serileri var. Bakın doku ama 100 lira, bayağı pahalıymış. Evet, bunu da alabilirsiniz. Boş zamanlarınızda iyi bir kitap olacaktır.
Şimdi Çaylak İş Başında var. Onu da bakalım. Çaylak İş Başında. Evet. Bunu da Deniz Eres Toprak yazmış. Böyle bir kitap. Ama bende bu yok. Bunun serileri var. Sadece bakın arkadaşlar böyle serileri var. Alabilirsiniz bunda. Bu da iyi bir kitap. Şimdi diğer kitabımız Çakma Öğrenci. Bakın arkadaşlar bu çok komik bir kitap. Bunu da özellikle alın diyorum. Çakma Öğrenci. Evet, Çakma Öğrenci. Bu arada video kaç dakika olmuş? 3 dakika 50 saniye. İyi. Ya bakın Çakma Öğrenci. Bunun sadece bir kitabı var. Bunu da Fatma Çağdaş Börekçi yazmış. Bunu da okuyabilirsiniz. Bu komik bir kitap. Evet. 7 kitaptan son bir kitap kaldı. Çok eğlenerek yapmıştım. Levent Hatay'da. Hatay'da. Evet arkadaşlar bunu da alabilirsiniz. 9.15'miş. Bunu da alabilirsiniz. Bu da çok iyi bir kitap olacaktır. Evet arkadaşlar kitaplarımız bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.